Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali, tekrardan videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte farklı bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar benim hesabıma talip bir kişi vardı. Ee, böyle onda olmayan karakter vardı mesela bende Cobra hasarı arttırdığı için hesabı benimle takas etmek istedi. Ben de kabul ettim. Ee, e, hesap bu şekilde arkadaşlar. Oyuna para yatırılmış bir hesap. Ee, kostümleri size göstereyim. Ee, bu set var. Bu set var. Elite Pass açık arkadaşlar. Bu sezon Elite Pass'ı. Bu set zaten herkeste vardı. Bu, bu. Bunu zaten herkese bedava vermişlerdi. Bunu kod ile dağıtmışlardı. Bu koda ben yetişemedim. O almıştı bunu. Bunda sadece saçını almış. Bu set de beleşti. Bu bunun kafasını almış. Bu da, bu zaten bunun kafasını almak için yetmiş beş T L vermişti. Kafayı alabilmek için. Maskelerde farklı bir şey var mı? Bu mesela bu, bu sette sadece üstünü almamış. Bunlar. Elit pas açtığı için bu var. Bu desen var yüz olarak. Bu. Erkek, bunun erkek versiyonu altı var. Kafası yok sadece. Bunun da kıyafeti var. Arkadaşlar sizce bu hesabı takas etmekte iyi bir şey yapmış mıyım? Bunun üstü var. Keşke pijaması olsaydı. Bunun da sadece üstü var. Üstü var sadece, okulun üniforması. Bunun pijaması da olsaydı güzel olurdu. Ama zaten pijaması seti yok. Bunlar da herkeste olanlar. Pijamalara geçelim. Bu set var. Ee, Dekorot yokmuş alt. Sadece pijaması var. Bende de onun pijaması vardı sadece.
Ayakkabı olarak bunlar falan var. Bu var. Pijama. Set olarak hiçbir şey yok. Hesapta bunlar var. Arkadaşlar size şeyi göstereyim. Koleksiyonu. Bu işaret var. Bu. Bunu, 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 bu var. Başka yok. Araç olarak bu be-, bunu bedava vermişlerdi. Krono ilk geldiğinde. Elite Pass açıldığı için onun motoru ve motorunu almış. Ee, bu da e, hangi motor diye unuttum. Gece pantolonu muydu, melek pantolonu muydu unuttum. Bunu da zaten görevden vermişlerdi. Bu çantalar arkadaşlar. Bu var. Bu. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu çantayı kullan-, kullanıyorum. Benim bu hesabı almadan önce arkadaşım bunu kullanıyordu. Kıymet kutusu olarak e, bu Elite Pass'ınkini kullandım. Sörf tahtası olarak bunu kullanıyorum. Bu var. Bu var. Bu. Bu var. Paraşütlere geçelim. Ben bunu kullanıyorum. Bu var. Bu. Pinlerde e, iki tanesini almamış. Ben iki, bende dört tane pin vardı. Avat olarak bunlar var. Bayrak olarak da bunlar var. Uçan motor güzel olmadı. Uçan motoru kullanmıyorum.
Savaşa katıl. Efsane ol.
O ortaklara da bir bakalım arkadaşlar. Çünkü benden daha çok ortağı var. Bu Aykost Aylı şey var. Ee, ismi. Hmm, ismi Aylı'ydı. Yeteneği altı seviye. Max değil ama daha. Bu yok. Bu var. Kuş. Bu var. Max seviye. Kedi var. Bu var. Ve panda var. Arkadaşlar isterseniz sizden bu hesapta bir, e, bir şey bile bir maç atalım. Eski, ben hangi kombini kullanıyordum?
Bir de size silahları göstereyim arkadaşlar. Silahları göstermeyi unuttum. M dört, e, M dört A bir mavi Griffin. Bu, bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bu var. Sınır, sınırlı mı sınırsız mı? Sınırlı on altı günlük. Bu var. Bu var. Bir de bu var. Bu artı iki hasar arttırıyor. Ama bu daha güzel. İsabeti arttırıyor. Ama hasar aynı. A K olarak bu var. Ölüm, ölümün gözleri. Mojo. Roma İmparatorluğu. Bende bunun eski hesabımda bende bunun S K S deseni vardı. Scar. Bende bu sınırsız da hesabımda. S K S isabeti arttırıyor. Bu da hasarı arttırıyor. Bu zaten beleşti. Bende bunun artı iki hasar arttıran deseni vardı. Bu çok güçlü ama. Bu da sınırsız. Bu da sınırsızdı. Bu zaten sınırsız ama özelliği yok. S M G bu var. Roma İmparatorluğu. V S S. M P beş. İşte M P kırk. Pompalı'da bende bu bir seviyeydi arkadaşlar. E, aldığım hesapta iki seviye. Bu da sınırsız. Hasarı artı iki arttırıyor. Keskin nişancı. Ateş oranını düşürüyor diye bunu kullanıyorum. Bu Deagle var. Bir de bu var. Yakın olarak Pala'da bu deseni var. Bende tek bu vardı. Bende bunun bir tane daha deseni var. Bundan da bundan iki tane deseni var. Yok, üç tane deseni vardı. Yumruk yoktu zaten. El bombası çok var. Bunu kullanıyorum ben. Ateş oranı yükselttiği için ben de bunu seçtim.
Savaşa katıl. En iyi olmak için en
Para yatırıldığı için arkadaşlar Joseph sınırsız.
Patience is a virtue.
Hayato e, yükselme açık.
A fire rages within me.
Let's warm
Need me to kick something?
Bu da sınırsız arkadaşlar.
My bullet is worse than my bite.
Wolfrah yayıncı.
I'm the leader of the pack.
Yayıncı da sınırsız. Yani Cobra sınırlı.
Bruises and cuts are what help you improve. Savaşa katıl. Ef
Benimki platin e, platin birdi. E, verdiğim arkadaş e, platin iki yapmış şu anda. Benim hesabım burada arkadaşlar da ikinci sırada. Ben beşinci sıradayım. Takım kapışması ol dereceli de kahraman dört. Burada birinci sıradayız. O üçüncü, benim hesabımı üçüncü sıraya kasmış. Benimki bayağı bir düşüktü. Ee, e, platin üç müydü neydi? Hiç kasmıyordum çünkü hiç sevmiyordum. Arkadaşlar hesap böyleydi. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız
Savaşa katıl. Efsane ol.
bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, kanala abone olmayı veya e, bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açıp e, bildirimleri açıp e, attığım her videodan haberdar olabilirsiniz.
Savaşa katıl.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Efsane ol. Savaşa katıl. Efsane ol.